Merhaba oyun severler, bugün sizlerin karşısında yepyeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. One Man Squad serimiz hız kesmeden Erangel'de Georgopol'da devam ediyor. Geliyorum. Kaldırır mıyım ben hiç? Şunu bir tutsan ne güzel olur ha. Oo, bir M24. Kar 98 mi? Alırım. Her ne kadar dürbünüm olmasa da. Gördüm seni kardeşim, bekle geliyorum hemen. Loot'unu beğendim. Gördüm sizi. Arkadaşınızı da gördüm. Nerede dördüncünüz? Ben buradayım. Şöyle geliş yoluna atsam. Öldün mü? Şu arkadaşlar birbirlerini kaldırmadan halletmem lazım.
Güzel. Çok güzel ya. Tam aradığım şey buydu işte. Teşekkür ediyorum. Güzel başladık. Fena değil. Georgopol'u temizledik. Bir işaret fişeğimiz olsaydı aslında hiç fena olmazdı. Seni arıyorum ben sen. Nereye kaçtığını zannediyorsun? Georgopol'u temizledik. Şöyle bir Rozhok Tepesi'ne bir bakalım hemen. Var mı senin arkadaşın? Çok tatlı geliyordu bana doğru. Ne yapayım? Aa, sesler geliyor. Hemen geliyorum. Buradan görür müyüm? Yesen zaten var ya. Sizinle uğraşacağım. Geliyorum sizin için. Güzel yedin, güzel. Gidemezsin bir yere. Lütfen gitmeyin, lütfen. Adamları kaçırdık, gördünüz mü? Orada bir adam mı vardı, araba mı vardı? Bir şey hareket etti orada, gördüm. Gördüm. Yer misin? Yedin. Kaçma. Alan ölme, bana öl. Çok iyi öldü be. Güzeldi. Arkadaşın oradaysa gitmene izin vermem. Ya da izin vereyim.
Üçüncünüz nerede? Onu da gördüm. Yoksa dördüncünüz mü var? Yok artık. Evet, tahmin ettiğim gibi. Vurdum seni, vurdum, vurdum. Yalnız bir cover almam lazım. Çalılardan da hiçbir şey gözükmüyor. Şu eve geçsem. Sene ya. Susturucu var Allah'tan da belli olmuyor nereden sıktığım. Evet, gördüm. Arkadaşını bırakıp kaçıyor musun yoksa sen? Sislediler orayı. Daha yüksek bir yere çıkmam lazım. Bu kadar sis iyi değil yalnız ya. Kaçtınız değil mi? Oo, buggy orada. Siz. Konumum gayet iyi şu an. Tek sıkıntı adamları bulmakta. Konum olarak hiçbir sorunum yok. Gördüm seni. Yemedi. Nasıl böyle bir hata yaparım ya? M24 ile öldüreyim dedim. MK var onda.
Yapma ya. Adamı M24 ile öldüreyim dedim. Orada hata yaptım. Basit bir hata yüzünden gitti bu oyun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani biraz aksiyon doluydu. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.